Merhaba arkadaşlar, Pembiş Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber sarma köftesi yapacağım. Sarma köftesi patlıcanlı, biberli, domatesli yapacağım. Hadi harcını yapmaya. Pul biberimiz var, karabiberimiz var, kekiğim var, acı kimyonum var, tuzum var. Ekleyeyim. Gördüğünüz gibi azıcık ekmek unum var. Bir tane, 3 tane sarımsağım var. Bir tane küçük soğanım var. Şöyle. Evet, sarımsağımızı şeyimize döktük, soğanımız. Hadi bismillah. Karıştırayım iyice. 5 dakikadan fazla karıştırmamız lazım ki birbirini tutsun, güzel olsun. Evet, şimdi kıymamızı yaptık, hazırlandık. Şimdi köftelerimize şekil vereceğiz. Hadi bismillah. Şöyle. Çok geniş de olmasın, çok ince de olmasın. Kızartması lazım bu. Kızarınca da tekrar fırına da girilecek. Bir de sarılacak. Gördüğünüz gibi şimdi hazır. Ayıcık yaptık. Bu kulakları ayıcık yaptık. Bu da elleri. Hadi ocağa kızartmaya. Evet, şimdi köftemizi kızarttık. Tek tek gördüğünüz gibi. Bak, hepsi kızardı. Hepsi kızardı. Tek tek kızarttık. Güzel güzel. Tek tek böyle dökeyim. Yağsız olduğu için dökeyim. Evet, soğusun. Evet. Şimdi köftemizi hazırlandık, kızarttık. Patlıcanımızı kızarttık. Domatesimizi, biberimizi hazırlandık. Hadi bismillah. Başlayalım. Şöyle saralım. Şöylece biber koyayım.
Küçük bir domatesi koyayım. Şimdi bunu şöyle alayım. Gördüğünüz gibi. Şimdi böyle çıkması lazım. Şimdi bir tane daha patlıcanı alayım. Biberim çok kaba olduğu için domatesimi alayım. Patlıcanın biraz ince olduğu için bir de küçük şöyle bir seferlik de sarayım. Galiba köftem kalın olduğu için iftar yemeğimiz hazır. Şöyle sarma gibi sarıyoruz. Çok da şık, çok da güzel bir yemek. Domatesi büyük fazla olsun ki tat versin. Evet, köftemizi hazırlandık, sardık, sarmalandırdık. Şimdi sosumuzu bir karışık biber salçası, bir karışık domates salçası, az karabiber. Şöyle bir gezdireyim. Görünmüyor, böyle yapayım. Sosu güzel, bol olsun ki güzel olsun. Tamamdır. Hadi fırına. Evet, tereyağı, sıvı yağ kızarttım. Az bir yarım kaşıktan az salça kattım. Ondan sonra bulgurumu yıkattım. Bir kase, tam bir kase yıkadım. Şimdi kızartmaya vereceğim. Hadi. Hadi olacak. Az bir su dökeceğim üstüne, iyice kızarınca ondan sonra pişmeye vereceğim. Ya Allah. Evet, köftemizi fırından yaptık, hazırlandı, getirdik. Şimdi servise hazır. Hadi başlayalım. Güzel mi?
Köftemizi kızardık, fırından çıkardık, servis tabağımıza aldık. Hadi afiyet olsun. Evet, iftar saati, hadi herkese iftarlar.